Günaydın. Ay sizi böyle mi koysam? Çok titrersiniz ama. Günaydın. Bunlar kendim için. <laughs> Günaydın. Nasılsınız efendim? Vallahi yeni çıktık yataktan. Bir kahve içildi. Çocuklar doyuruldu. Çınar okula gitti ve hemen fırladım çünkü bugün birazcık sıcak olacak. Güneş fırlamadan dedim ki bir selam vereyim. Nasıl başladı Ekim ayınız? Ha? Benim Ekim'in biri oğlumun doğum günü olduğu için çok özel bir ay. 24'ü de kızımın doğum günü. Ben çocukları Ekim ayında dünyaya <laughs> getiriyorum. Ve dedim ki hazır bu doğum günleri vesaireler olmuşken ve ben kızımı Amerika'da doğurmuşken bir tık Amerika'daki sağlık sistemi hakkında sohbet edelim. Tecrübelerim hakkında sohbet edelim. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Hiçbir teknik bilgiye sahip değilim. <laughs> Çıkarmışsınız bir şeyden, videodan çıkmayın, çıkmayın. Güzel bir sürü tecrübem var sağlık sistemiyle alakalı. Hatta bunların arasında 911 bile var yani, ambulanslı ambulanslı. Dinleyin. Teknik bilgileri tamamlarsınız. Başka çok güzel teknik bilgiler veren arkadaşlar var. Okuyabilirsiniz. Zaten burada yaşıyorsanız biliyorsunuzdur. Sizi çevireyim mi? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben salı günleri <laughs> video çekiyorum ve salı günleri bizim mahallenin çöp günü. Çok özür dilerim görüntüden dolayı. Rahatsız oluyor musunuz bilmiyorum. Ama kolumu sürekli böyle yukarıda tutamadığım için ve beni habire görün istemediğim için sizi yola çeviriyorum. Yolu seyredin istiyorum. Niye salı günleri çekiyorum? Pazartesileri başlayamıyorum bir türlü haftaya çünkü hafta sonunun yorgunluğunu anca atıyorum üstümden. O yüzden salıları çek. Ah şu arabayı çek. Keşke şey yapsaydım. Challenger. Dodge Challenger. Çık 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 çık. Bunun grileri çok hoşuma gidiyor benim. Tamam hadi. Sağlık sistemi. Tık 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 tık. Başlık Amerika'da sağlık sistemi. Yes, sizi çevirdim. Kolumu da biraz indirdim. Çünkü dediğim gibi uzun süreli tutamıyorum. Şimdi biz nereden başlayayım? Yine işin A'sından B'sinden mi başlayayım? Amerika biliyorsunuz ki bizim ülkemiz gibi bir sosyal devlet değil. O sebepten dolayı burada özel sağlık sigortası yaptırmak zorundasınız. Bunun da dönemleri var. O dönemleri kaçırdığınızda başlatamıyorsunuz sigortanızı. Bildiğim tek teknik bilgi bu. Bizim 4 yıldır sigortalarımızla hep Burak ilgileniyor. Yani onu tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum.
Hiç şey yapmadı yani, bizi zorda bırakmadı bu konuda. Çocuğumuzun da buraya ilk geldiğimizde, Amerika'ya ilk geldiğimizde biliyorsunuz, bilmiyorsanız da söyleyeyim. İşte Teksas'a gelmiştik, San Antonio şehrine gelmiştik. Oradan başlamıştık hikayemize. <clears throat> Teksas'ta ki Amerika genelinde, daha doğrusu Teksas demeyeyim, yanlış olur. Obama zamanından böyle kalma bazı şeyler, artılar mı denir, bonuslar mı ne denir ona, yapılmış, bazı kararlar alınmış. Ondan sonra onlar halen devam ediyor. Medicaid, Medicare vesaire öyle şeyler var. Yanlış, tekrar söylüyorum. Ben bu konularla asla ilgilenmedim. Benim Türkiye'de de bu konulara asla kafam şey olmazdı. İşte SSK bilmem ne. Hiçbirisinden anlamazdım yani. Benim yerime başkaları takip ederdi. Sıkılıyorum çünkü ben bu devlet işlerinden. Çınar'ı dağıtmayayım konuyu. Çınar'ı devletin işte bu sağlık şeyine sokmuştuk. Ondan sonra bir yandan da şeyleri göstereyim size. Halloween süslerine başladılar. Onları da görmüş olun. Şurada uzakta evde. Çınar'ı ona sokmuştuk. O sağlık sigortasında şey yani süper kapsamlı. Yok yok. Ondan sonra hatta o yıl geldiğimiz yıl Çınar'ın dişlerinde bazı böyle ufak tefek çürükler vardı. Ha, güzel yapmışlar. Ufak tefek çürükler vardı. Ondan sonra o çürükler için mesela dişçiye götürmüştük. Ve dişçi de burada işte çocuklara şey yapıyorlar. Dolgu yaptıracakları zaman işte bir çocuklar rahatsız olmasın diye böyle hani bir rahatlatıcı gaz tarzında bir şey veriyorlar ve dolgu değil de böyle etrafını metal kaplıyorlar. Böyle değişik bir sistem. Teksas'ta bütün çocukların ağzı böyle şey gibi. <laughs> Balkan ülkeleri gibi hepsinin ağzı metal dolu. Ondan sonra öyle bir şeyler olmuştu. Benim aslında bahsetmek istediğim sağlık sistemi konusunda hani prosedürler değil de neden Amerika'daki sağlık sistemine kötü deniyor? Onu konuşmak istiyorum. Şimdi Türkiye'de hasta olduğunuz zaman gittiğiniz anda hastaneye bir çözümle dönersiniz ve bu gerçekten hızlı olur. Yani biz Türkiye'de ne bileyim 20 dakika falan beklersek o çok bekledik deriz. Değil mi? 15 dakika, 20 dakika bizim için çok uzun bir süredir. Gel gelelim burada Hastaneye gittiyseniz o günü unutun. Yani bu randevuyla gittiğiniz için de geçerli. Neden bilmiyorum, arkada ne oluyor bilmiyorum ama mesela önce bir hemşire geliyor. Zannediyorsunuz ki tamam bir şeyler olacak. Hemşire bir sürü bilgi alıyor sizden. Belki de doktorun soracağı bütün bilgileri hemşire alıyor. Ya da belki de o hemşire bile değil yani. Başka bir şey. İşte tansiyonunuza bakıyor, ona bakıyor, buna bakıyor. Ondan sonra doktor geliyor. Benzer bazı şeyleri doktor soruyor. Ona da cevap veriyorsunuz. Diyelim ki bir test istedi. Tekrar başka bir hemşire geliyor. O testle ilgili kanınızı alıyor, bilmem nenizi alıyor. Ve başlıyorsunuz beklemeye. Unutun yani eskaza o gün hastaneye gittiyseniz o gün bitti sizin için. İnanın bana 5 saat, 6 saat. Yani bakın hani öyle serum merum takmaları da bahsetmiyorum. Zaten öyle serum vesaire taktılarsa daha da beter. Bizim Amerika'ya ilk geldiğimizde işte Çınar'ın bir ateşlenme şeyi oldu. İşte hava değişimi vesaire. Bir evin yakınlarında işte o zamanki dostlar, arkadaşlar sağ olsunlar bir yer önerdiler bize. <laughs> O böyle bir acil servis gibi bir yerdi. Bir kere çok anlayışlılar, çok güler yüzlüler. Bugüne kadar bir sürü tecrübemiz oldu. Hastanedir, odur budur. Hiçbirisinde kötü, asık suratlı, mutsuz hiç kimseyle karşılaşmadık. Gişeden doktoruna kadar. Ama dediğim gibi çok uzun, nedense çok aheste, yani hemen bitireyim sıradaki gelsin gibi değil de orada bekle babam bekle modunda saatlerinizi tüketiyorsunuz. Küçük küçük böyle odalar var. Onlara geçiyorsunuz, oturuyorsunuz. İşte bilgisayarlar bir sürü. Ondan sonra bütün bilgilerinizi alıyorlar ve sonrasında da çıkıp gidiyorsunuz. Hastanelerin içinde para ödeyeceğiniz bir gişe, bir bilmem ne yok. Ben Missouri ve Teksas özelinde konuşuyorum. Diğer eyaletleri yaşamadım, tecrübe etmedim. Tekrar altını çiziyorum. Başlıkta Amerika'da sağlık sistemi diyeceğim. Fakat Teksas ve Missouri için konuşuyorum. Hamilelik dönemimde 9 ay, bunun sadece bir 2 ayı Türkiye'deydim. 9 ay tüm kontrollerimi yaptırdım. Yine bir sağlık sigortası, işte zaten sigortanızı yaparken o dönemler dahilinde şeyi, ah ne güzel çamaşır kokuyor. Şimdi burada kurutucular dışarı şeyde, kurutucuların havalandırma zımbırtıları dışarıya veriliyor ya. Kadın çamaşırını yıkamış, şu an kurutuyor. Bütün sokak böyle güzel bir yumuşatıcı kokmuş. Oh, sağlıkla giy kıyafetlerine. Bayıldım.
Şimdi biz 9 ay boyunca işte sigortamıza işte hamile olduğumu söyledikten sonra işte bir de oraya şeylerini de yazıyorsun. Gelirlerini, melirlerini yazıyorsun. Evin kiramı, miramı onları yazıyorsun. O sana hani senin ödeyebileceğin poliçeyi, senin şeyini çıkartıyor ekrana. Biz de işte o dönemde o bilgilerimizi girdiğimizde sigortamız kapsamında zaten o tarihte yaşadığımız, yani Nil'e hamileyken yaşadığımız yer küçük bir yerde. Bayağı yani şeyden, kasabadan hallice bir yerde. Seviyordum orayı da. Ama küçüktü. Bir tane hastane vardı ama böyle helikopterli melikopterli bir hastane. İşte ben Nil'i orada doğurdum. Orada işte bir doktor seçtim. Öyle yapıyorsunuz zaten. Bir doktor seçiyorsunuz. Sigorta kapsamında. Doktorun takipli hastası oluyorsunuz. İşte hiçbir zaman randevularla ilgili bir sıkıntı yaşamadım. Her zaman bir randevu bulabildim. Doktor şeydi. Gelelim. Al sana sağlık sistemi. Şimdi Çınar'ın hamileliğinde Türkiye'deydim. Çınar'a hamileyken özel hastaneye gidiyordum. Bilmiyorum, devlet hastanesine hiç gitmedim. Her muayenemde ultrasona girerdim. Doktorum benden işte tahliller isterdi vesaire. Onları şey yapardım. O tarihte de özel sağlık sigortam vardı. Anadolu Hayat kapsamında yapardım bunları. Ama benim poliçem o tarihte galiba doğumu kapsamıyordu. Tabii tabii. Doğumu kapsamıyordu. Neyse, burada da işte gidiyoruz doktora. Doktor ne yapıyor biliyor musunuz? İyi misin? İyiyim, sen nasılsın? Bir sıkıntın var mı? Bir şikayetin var mı? Yok. Şu var mı? Yok. Tamam. İşte şu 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 testleri yapacağız. İşte ikinci kata laboratuvara işte kanını ver. Bilmem ne. Tamam, bu kadar mı? Ultrason? Yok, ultrason 2 kere gireceksin. Ha, peki. Sonra işte bir ay daha geçiyor. İşte bir şikayetim var mı? İşte diyorum ki midem bulanıyor. Bir tane ilaç verdi. O ilaç daha da midemi bulandırdı. İçmedim. Karnıma telefonuna taktığı, bakın telefonuna taktığı, iPhone'una taktığı bir aparat yardımıyla bebeğin kalp atışlarını dinledi. O da birkaç kere, her seferinde değil. Birkaç kere bunu dinledi. Tamam, güzel, işte hareket ediyor mu dedi, bilmem ne. Kız mı erkek mi olduğunu kan tahlilinden öğrendiler. Hiçbir önemi yok onlar için kız mı erkek mi olduğu. Türkiye'de de önemi yok gerçi. Hani doktorlar, anneler babalar merak ediyor diye şey yapıyor. O da öğrenmek istiyor musun diye sordu. İstiyoruz dedim. Sonra telefon açtılar. Telefon açan hemşire tekrardan işte bebeğin cinsiyeti belli oldu. Öğrenmek istiyor musun dedi bana tekrardan. Evet dedim, istiyorum.
İşte tebrik ederim, bir kızınız var vesaire bilmem ne. Çok coşkulular. Her zaman aşırı coşkulular, aşırı güler yüzlüler, kibarlar, nazikler. Yani 4 yıldır Amerika'da hastaneye her gidişimde asla canım acımadı. Doğuma kadar. <laughs> Ta ki doğuma kadar. Neyse, sonra ben sürekli bu hamilelik serüveninde işte ne zaman doğururum, şu zaman doğurayım, annem gelecek vesaire. Aslında bir nevi doğumu planlamaya çalıştım. Hani şu tarihte olsun, bu tarihte olsun. Şimdi size komik gelebilir. Kızımın akrep burcu olmasını istemeyip terazi burcu olmasını istediğim için işte 21 Ekim'den önce de olsa falan diye bile söyledim kadına. Şuraya da kocaman bir tane örümcek koymuşlar. Ondan sonracığıma neyse, tabii ki kadın her seferinde dedi ki suyun gelmeden gelmeyeceksin hastaneye. Yani ya çok büyük bir sancın tutacak vesaire, o zaman geleceksin. Hep her seferinde bunu söyledi. Ama dedi ki şu tarihe kadar da gelmezse eğer gel. Nitekim en son kontrolde artık dedi ki işte çarşamba günü dedi gece 12'de, bir de öyle bir durum. Gece 12'de dedi yatışını yapacağız. İşte perşembe sabahı şey yaparız, doğumu başlatırız dedi bana. Biz işte çarşamba günü gidecektik. Ama bizim kız çarşambayı beklemedi. Pazar günü Walmart'ta ben dedi <laughs> doğmaya karar verdim. Biz öyle apar topar gittik ki epidurale mepidurale bile şey kalmadan, vakit kalmadan Nil dünyaya geldi. Yani ve doğum esnasında işte dediğim gibi epidural vesaire alamadım. Sonrasında da ağrı kesiciye ihtiyacın var mı vesaire diye bana sordular. Bir küçük antibiyotikli bir serumdan başka hiçbir şey yapmadılar. Ben de ağrı kesici istemiyorum, iyiyim, yani dayanılmayacak bir ağrım yok dedim ve 2 gün boyunca hastanede kaldım. Normal doğum olmasına rağmen 2 gün kaldım. Bu 2 günde hiçbir ilaç vesaire bana vermediler. Yalnızca işte otel hizmeti, o da şey nedir onun adı, yemek, içmek, güzel işte. Morning. Ondan sonra işte insanlar var, şimdi indirdim telefonu, onları çektiğimi düşünmesinler.
Yeah. <laughs> Yes. Mahallenin teyzelerine de hey sweetie, hey hey yaptıktan sonra Nil'i sevdiler. Sağ olsunlar, çok seviyorlar Nil'i. Sanki onlarda renkli göz yokmuş gibi Nil'in gözlerine habire övgüler yağıyor. İşte o 2 gün boyunca da çok güzel bir şekilde bakıldım. Ama Amerika ilaç canlısı değil. Mesela biz en basit Çınar'ı doktorumuzdan çok çok memnunuz. Türkiye'deki doktorumuzdan. Hala daha Türkiye'ye gittiğimizde koşarak kapısına gideriz yani. Bir Çınar'ı ölçsün biçsin diye. Nil'i de götürüyoruz yazın. Evet, biberon nereye koydun? İşte şey mesela sayfalarca ilaç yazar yani bizim doktor. Ve nitekim de Çınar hop diye ayağa kalkar. Bunlar yazmıyor. Öyle ilaççı değiller yani. Zaten ilaçlar da Amerika'da size özel yapılıyor. Yani gerçekten hani eczacı ya da işte ne denir, o ilaçları gerçekten karıştırıyorlar arka tarafta ve size veriyorlar. Hazır kutuda bizdeki gibi değil. Ben şey diyorum hatta ona, bizde eczacılık fast food <laughs> gibi, hani hazır orada. Tabii ki çok zor bir meslek, çok ulvi bir meslek. Her ülkede, her koşulda. Ama burada şeye göre, duruma göre doktorun yazdıklarını size hazırlayarak veriyorlar. 911 maceramıza gelirsek, o da çok değişikti. Nonnom, evet anneciğim. Bak ne koymuşlar. Kocaman bir tarantula koymuşlar bak. Evet. O örümcek. Şimdi biz zehirlendik. O Çınar'la ikimiz Allah tarafından Nil içmemişti. Yoksa Nil'e de aslında o çorbadan verecektim. Tamamen benim hatam olan bir serüvendi. Asla hatırlamak istemiyorum. Hayatımın en kötü günlerinden biriydi. Zehirlendik ve Burak bize ulaşabileceği bir mesafede değildi o esnada. Biliyorsunuz ki bende de araba yok. Zaten arabam olsaydı da o haldeyken binemezdim, kullanamazdım. Gidiyoruz kızım. Biz 911'i çağırdık. 911 aradığınızda, Amerika'da 911 aradığınızda otomatikman polis, itfaiye ve ambulans üçü birden. Yani eğer ambulansı şey yapıyorsanız. Döndüm. Hiç güneş sevmiyor.
911 aradığınızda üçü birden geliyor. Çünkü işte hani bir polislik bir durum olabilir. Hani sizin aksettirmediğiniz, efendime söyleyeyim, işte sizin bulunduğunuz yerde çıkartamazlarsa itfaiye yardım edecek. Vesaire vesaire. Üçü aynı anda geliyor. Böyle filmlerdeki gibi geliyor. Diyorsun yani bir kusuyordum ben oysa ki. Hani bizim acilen hastaneye gitmemiz gerekiyordu. 911 geldiğinde, yani ambulans geldiğinde, 911 geldiğinde ne? Ambulans geldiğinde ilk önce sordukları soru hani bunu size birisi mi yaptı? Yani böyle direkt ya ona ne denir ya? Emniyet denmez de unuttum. Bir Türkçe'de onun hani asayiş mi denir? Hani asayişle ilgili şeyleri sorguluyorlar. Bunu size birisi mi yaptı? Şimdi orada da hani diyemiyorsun ki ben yaptım. Çocuğa ben verdim falan diyemiyorsun yani, denmez. Oluyorlar işte. Ben de dedim ki ben de içtim aynı çorbadan. İşte çorba bozulmuş, işte dışarıdaydı. Çorba bozulmuş falan. Ondan sonra onu işte söyledim. Neyse. Hemen bize şeyde ambulansta, ki hastane aşırı yakındı. Hemen ambulansta bize şeyi taktılar. Serumları taktılar. Nil'i bebek koltuğuna oturttular. İşte Çınar'ı keza öyle. Beni yatırdılar. Onları oturtturdular. Ben birazcık daha kötü durumdaydım. Ondan sonra ve ambulansla bütün bilgileri aldılar o esnada. Öyle ya da böyle bekleye bekleye satır satır sordular. Bütün bilgilerimizi aldılar. Ve sonrasında işte hastaneye gittik. Hastanede de devam eden şeyleri yaptılar. İşte bizi kapıda teslim ettiler. Bütün bilgileri onlara verdiler. Hastanenin şeyine, acil servisindeki insanlara. Ve biz bunu yaşadığımızda saat sabah saatleriydi. Herhalde ambulansa 10 gibi, 9.30-10 gibi bindiysek, ben size şöyle söyleyeyim, gece 2'de çıktık oradan. Basit bir zehirlenme. Allah'a şükür çok da bir şeyimiz yoktu yani. Gece 2'ydi oradan çıktık. Ve dedim ki ya evde kusmaya devam etseydim de gelmeseydim keşke. Çünkü benim tedavim bitmişti yani. Serumum bitmişti. Bizi beklettiler. Hadi diyelim ki sonuçlar da geç çıktı. Diyelim öyle yani. Sonuçlar da geç çıkmış olsun. Hani ne kadar daha durabilirsin ki hastanede? Ne kadar daha durursun yani? O yüzden hani sağlık sistemi ve sonrasında Bunun için sırf o gün için gelen fatura 1600 dolar. Bu çok büyük bir rakam. Yani işte böyle bir şey sigortasız bir halde Türkiye'de başınıza gelse bilmiyorum şu son günlerde kaç para ödenir. Özel hastane paraları ne kadar oldu? Yani bir serum taktılar. Bir de işte kan tahlili yapıldı. Sırf benim için gelen faturadan bahsediyorum bu arada. Çınar dahil değil. Ambulansla dahil mi onu da bilmiyorum. Ama mesela erkek kardeşim yazın öyle bir ambulansla ilgili bir tecrübe yaşadı. Çok kısa bir mesafeye 700 TL vermiş ambulansa. Ama mesela şöyle bir durum var. Erkek kardeşim diyor ki hani pizzacı gibi diyor. Bizi diyor şeye bıraktıktan sonra hastaneye bıraktıktan sonra diyor oradan diyor post cihazını çıkarttı diyor ambulans şoförü. Bizden ödeme istedi diyor. Hani burada Amerika'da hastayken parayla ilgili hiçbir şey ne konuşuluyor ne de sizden isteniyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü zaten hani hastasın o sırada, çıkmak istiyorsun. Ne parası yani? Şey olursa karşılaştırmak gerekirse ben Amerika'nın o manada bu halini seviyorum. Yani hastanede, ambulansta herhangi bir şekilde parayla bir ilişkiye girmiyorsun. Parayla ilgili bir durum yaşamıyorsun. Ama pahalı mı? Evet, pahalı. Ama sigortan varsa hayır değil. Zaten ödüyorsun sigortanı. Sigortada dediğim gibi bütçelere göre ayrılıyor. İşte senin tercihlerine göre poliçelerini seçiyorsun. Bütçene göre hareket ediyorsun ve işte istediğin şeyi seçiyorsun. Al kızım. Ve ona göre hizmet alıyorsun. Mesela bizim bir tane tanıdığımız Amerika'ya gelir gelmez ameliyat olmuştu. Pankreas değil şey. Nil aşırı kafamı <laughs> dağıtıyor. Nipa be. Nipa. Ameliyat olmuştu. Mesela o tarihte onun sigortası yokmuş, parası da yokmuş. Hastaneyle görüşmüş sonra. Mesela sonra onu bir vakıfa yönlendirmişler galiba. Öyle şeyler, öyle hikayeler duymuştum. Yani çok uzun bekletiyorlar. Hastanede çok fazla duruyorsun. Ve sanki bir tık böyle çekingen, çekimserler. Mesela hani Türkiye'de bir şeyi fark ettikleri zaman onunla ilgili hemen MR'a yollarlar, hemen bilmem ne kime yollarlar vesaire. Burada biraz böyle bir tık çekimser davranıyorlar. Mesela Nil doğduğunda kuyruk sokumuyla ilgili bir durum vardı. Mesela baktılar, baktılar sonra hiç bize bir şey söylemediler. Dediler ki işte bilmem kim ultrason yapacak. İşte bir profesör ultrasona soktu. Mesela o da hiç konuşmadı mesela. Türkiye'de profesörlerle konuşursun yani. Hocam şöyle mi olmuş, böyle mi olmuş sorarsın. Hiç bizimle konuşmadı. Yaşlı bir adamdı zaten. Böyle şey film artisti gibiydi. Geldi, ultrasonu yaptı. Yanında da asistanı vardı.
Sonra size bunun raporları verilecek dedi. Çıktı gitti. Biz böyle kaldık. Hani Türkiye'de onu öğrenip çıkarsın. Bir şey de çok diyemiyorsun. Dilden dolayı muhtemelen. O mesela işte şeydi yani. O da bir tecrübe. Yani nazikler. İlaççı değiller. İlaç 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 doldurmuyorlar. İşte bir şey olmaz modundalar <laughs> daha çok. Hani işte mesela boğazın şişiyor, dondurma ye diyorlar. Mesela o da burada benim öğrendiğim değişik bir şey. Evet. Tipin çok komik şu anda. İşte çorba iç falan modundalar. Doğala yönelikler daha çok. Öyle söyleyeyim. Yani doğal olsun her şey. Nitekim o kadar doğal ki hani doğum bile böyle şey gibi gidiyordu az kalsın. Bilmiyorum yani hani ne kadar biraz dağınık anlattım belki. Tecrübelerimden bahsetmeye çalıştım size. Hani 3 gün konuşulur aslında. 3 gün anlatılır. Çocukları uyutup. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sorularınızı yazın, sorularınızı. Ne konuşalım?